Bazı kripto paralarda faiz verilmesi, yani staking olmaya başladı. Bitcoin'de bu olmadı. Ee, işte altına, dolara faiz alınabiliyor. Bitcoin alınamıyor. Bu Bitcoin'in uzun dönemde fiyatının düşeceğini mi gösterir? Hayır, göstermez. Aksine artacağını gösterir. Yani bir kurum size faiz veriyorsa e, verdiği faizden çok daha fazlasını kredi olarak dağıtacaktır. O kredi dağıtıp tüketime gittiği için de paranın değerini düşürecektir. Yani şöyle, siz mesela yüz dolar yatırdınız bankaya. Tamam. Bunu evet, şöyle miydi? Zorunlu karşılık diyelim. yüzde on olsun bu. Şimdi size dolar bazında verdiği faiz nedir? Ee, sıfır nokta yirmi beş mi? Size verdiği faiz. Size verdiği faiz yüzde sıfır nokta yirmi beş ise şimdi banka şöyle yapıyor. Zorunlu karşılık yüzde onunu ayırıyor. Geri kalanını faiz veriyor. Yani şu, evet, eşittir bu çarpı şu bölü yüz on mu? Buna da yüz eksi diyeceğiz. Pardon. Tamam. Şu doksan lirayı havadan yarattı. Zorunlu karşılık. Şimdi bunun da yüzde on zorunlu karşılığı var. Bu da on. Şunu aşağı çektiğim zaman yüz eksi demeyeceğiz de buna. Ee, A iki. Şimdi şu paraların hepsi kredi olarak verilen paralar. Bunun böyle bir hesaplaması var. Yani e, şunun kısa yoldan hesaplaması dokuz katı. Yani yüz dolar yatırdıysanız dokuz yüz dolar bunun şey yapıyor. Eğer yüzde on zorunlu karşılık dokuz yüz dolar kredi veriliyor. Şimdi o dokuz yüz dolar verilen kredi harcandığı için bu yüz doların değerini de düşürüyor.
Anlatabiliyor muyum? Sürekli böyle yapıldığı için, e, kredi verildiği için paranın değeri düşüyor. Yani şu sıfır nokta yirmi beş size vereceği faiz oranından daha fazla parayı değer kaybedilmesi sağlanıyor e, kredi olarak verildiği için. Şimdi Bitcoin kredi olarak verilmemesi, size de faiz verilmemesi bunun e, kıtlığını gösterir, önemini gösterir, kopyalanamamasını gösterir, bir değerinin olduğunu gösterir. Dolayısıyla bence faiz verilmemesi daha iyidir kripto paralarda. Hem buna özel yazılmış bir şeyler olabilir. Kripto paralar olabilir de ben de onlara çok fazla güvenmiyorum. Dolayısıyla da e, şu şeyden dolayı hani git şu sürekli para yatırıyor, üretiliyor, gördünüz mü? Yani yüz dolar yatırdınız, doksan dolar üret, üretti banka. Kendi, kendiliğinden üretti yani bunu. seksen bir, yetmiş iki, elli altı böyle sonsuza kadar gidiyor bu. Şöyle sıf şeye kadar herhalde sıfıra kadar bir şey vardı. Yani kabaca dokuzla çarparak oluşuyor. Dolayısıyla da e, faiz vermemesi daha iyidir değerlenmesi açısından uzun vadede. E, o stake eden coinlerde de yani birilerinin kredi kullanacak ya da o stake'ten dolayı kişi onu açığa satacak stake'e güvenip e, manipülasyona sebep olacak bu da. Spekülasyona sebep olacak. E, en güzel şey Bitcoin alıp e, wallet'larda kendi kişisel cüzdanlarınızda bekletmez. Böylece e, kimse de şey yapamıyor. E, sizin coin'inizi faiz için kullanamayacaktır. E, spekülasyon için kullanamayacaktır. Tamam. Hesaplama bu şekilde. Her seferinde, her adımda bu şunların hepsi yüz dolardan üretilmiş paralar yani bu baktığınız zaman. E, bunun dokuz yüz dolarlık harcamaya sebep olursa bir yüz dolar ne olacak? O paranın değeri kaybedecek. Yani piyasadaki şeyi kaybedecek. E, alabil satın alma gücünü kaybedecek. Dolayısıyla da bu bir gösterge değil. E, bir faiz verilmemesi bir şeye onun e, değersizleşeceği anlamına gelmez.